Diyabet çoğu zaman fark edilmeden başlar. Prediyabet nedir? Prediyabet, kan şekeri seviyesinin normalden yüksek ama diyabet tanısı konacak kadar yüksek olmaması durumudur. Bu belirtilere dikkat. Sürekli yorgunluk, aşırı susama ve ağız kuruluğu, sık idrara çıkma, açlık krizleri, tatlıya düşkünlük, kilo alımı ya da verememe ve bel çevresinde yağlanma gibi şikayetleriniz varsa açlık kan şekeri ve HbA1c testi yaptırmalısınız. Çünkü prediyabet kontrol edilmezse diyabete, yani şeker hastalığına dönüşebilir. Peki doktora ne zaman gitmeli? Ailede şeker hastalığı varsa 40 yaş üstündeyseniz, bel çevresi kadınlarda 90 erkeklerde 100 cm üzeri ise, açlık kan şekeri 100 ile 125 mg desilitre arasındaysa veya HbA1c %5.7 ile 6.4 arasındaysa mutlaka doktora görünmelisiniz. Unutmayın, diyabet başlamadan durdurulabilir. Bugün önlem al, geleceğini koru.